Oğlum biz nasıl alıyoruz ki checkpoint'i, ben anlamadım. Checkpoint'ler gözükmüyor. Ama alıyorum yani hepsini. Aa! Lan! Lan! Sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef bir sonraki hayatımda gel. Onu bağışla sahibine, bağışla onu sahibine. Hayır. Aha. Aha. Aha, ilk defa lucky. İlk defa lucky, inanmıyorum. Geliyor. Oğlum sıkıştık burada harbiden.
Arabam var, gelip alayım sizi.
Aha geldi, altımızda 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 arıyoruz ya. Arkadaşlar şuradan aa!
Hadi alayını rest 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 rest. Dönüp bak yok yapmak shit rest. Gel bak gör my life feels real test. Ama demiyorum pes pes.
Ya Özgür abi ya, yapacağın işi ya. Yumurta sesine baktım, öldüm ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Eğer kesin Michael'ın evinde olursa onun... Ya senin telefon drop'u kere avradını s**eyim ya. Tövbe estağfurullah ya. Oğlum bizden iyisi var mı lan motorda? Dedim, çete baktığım için düştüm bu arada. Çete baktım tam, yemin ediyorum çete baktım ya.
Tamam tamam.
Biz buradayız. Çocuk nerede Oğlum ne oldu lan?
Birden bir yerle teleport oldu.
Oha, adam ışınlanmayı buldu.
Tamam, zordan başlıyoruz hadi. 1 2 3. Onunuz. Ben araçları bir tamir edeyim ben.
Oy.
Konduramadım şu taş kalbine. Dün seni tarihe gömdüm.
Biraz şey oldu, ne oldu biliyor musun? O neyden dolayı biliyor musun sen?
Ne, araba çekti değil mi?
Araba şöyle, nasıl söyleyeyim sana? Şarkının gazına geldim. Oldlar bilir bu şarkıyı. Ananı sik lan.
Ananı Oha oha.
Lan. Ananı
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 Bir kişi tek C kalsın. C bırak.
Ananı ya abi, oyuna daha yeni başladık lan, bismillah ya.
Abi olsan.
Ananı s**eyim, hayır ya.
Sen de burası.
Burası bende de şey istiyor herhalde, termit mi? Evet, termit hazırlıyorum.
Ya.
Bu ne lan?
Ne var?
Aa!
Kaç lan kaç.
Lan ne oluyor, bu ne? Hayır ölmeyeyim ya, ne oldu? Abi bu ne ya? Ya cidden mi ya?
Lan neredesin sen?
Ya cidden mi ya?
Bagajdan mı düştün? Bagajdan düşmüş, bagajdan düşmüş, bagajdan düşmüş.
O sizlik değil işte, Allah onları bana yolluyor da siz yanımdasınız diye öyle oldu.
Yumruk atmanı beklerler.
Onunu avradını lan!
Ay lan. Ananı
Adam öldü amına koyayım.
Dönmüyor ki. Aa. Ciddi misin lan? Ölüşüme bakar mısın? Geçtin kardeşim sen o zaman birazcık. Ananı sikeyim.
Hayda.
Şansını sikeyim.
Sana bir şey
Sen gelme. <laughs> Kanka sen arabayı götürsün.
Kanka sende de sıkıntı olabilir.
Yok yok ben Kanka binme binme binme.
Bineyim mi?
Binme, sen gözlerini kapat, binme. Ya Allah'ım, binme diyoruz sana ya.
Amına koyuyor.
Hayır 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 hayır.
Ben böyle Anasını s**eyim.
Ya yapma.
Anasını s**eyim böyle kaynıyorsun.
Rolls with me, they off that high tech, sipping on lean, just been dodging the Raleigh. She's
Arkadaşlar yapmasam olmazdı. Yapmasam olmazdı.
Cause I'm the E. Cause I'm the E.
Başaramadık abi.
Bak biz aramı kazık görebiliyorum.
Geliyorum.
Acil bir şey mi var?
Kapatsana telefonu ya. Boş ver. Ananı.
Ananı sik. Kim yaptı?
Ne oluyor?
İn in arabadan in.
İn araçtan in.
Ya. Ondan sonra diyorsunuz ki Shapi neden unlucky?
Araçtan
Ya.
Ya ananı.
Yeni motele çekiyorum. Arkamda var, tam arkamda var. Ulan
Tamam tamam, en iyi takla sen atıyorsun. Aa!
Aa temiz.
Of.
Fix mi?
Da yerde.
Duydum ama sönmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri. Unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim. Kara bahtım ben ölmedim. Kimse...
Kara bahtım ben öldüm ama koyayım.
Anam anam. Lan.
Fiko süreceğin arabayla. Dur bakayım bineyim arabana bir.
Ananı sikeyim.
Fiko, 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 Fiko.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Dur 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 dur. Dur dur, bırakın bırakın. Bak şimdi bak, hazır mısın?
Abi bana
Aşktan yana.
Aynen öyle.
Ya hayır ya. Yenile veya şey yapması lazım.
Bir tur daha çevirsek çok tatlı olurdu ya.
Ben bir tur isterim ya. Ben bir tur aşırı Ananı.
isterim.
Ananı s**eyim sen.